Merhaba arkadaşlar. Ee, Muharrem Aydın'ın kanalına hoş geldiniz canlar. Bugün size tavuk yapacağız. Öyle müthiş bir tavuk yapacağız ki. Önce bir ateş yakacağım. Ondan sonra içeri gideceğim. Tavuklar sizin için yapacağım. Soslayacağım. Evet, şimdi ateş yakacağız. Önce kömürleri, ilk önce kömürü döküyoruz. Tabii çıkarsa kömür. Ne kadar büyük kömürmüş. Bunu kıracak mıyım? Hatta.
Poşetten töktür.
Evet, kömürleri içine ilk önce atacağım ve ben bu ateşi yakacağım. Evet, şimdi böyle gördüğünüz gibi ince tahtaları kıracağım. Evet. Sonra ateşi yakacağım. Şöyle bir manzaraya çek. on numara bir manzara var. Akbel'in dağa taştık. Kendinizi Antalya'da hissedersiniz. Yanıyoruz şu an. Evet, şimdi bunları böyle koyuyorum. Şimdi çıramızı yakacağız. Önce bir siper edelim. Yanarsın. Evet, büyük uğraşlar sonucu ateşimizi yaktık. Elimizi yaksak da.
Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık. Şimdi ateşimiz yanarken şimdi gidiyoruz tavuğumuzu yapmaya. Biberlerimizi hazırlayacağız, domateslerimizi keseceğiz ve mangalda yapacağız. Beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi doğru gidiyoruz mutfağa. Gördüğünüz gibi tavuklarımız pirzola şeklinde böyle tuzlayacağız. Acı sevenler acı biber, karabiber katabilirler. Biz şu anda katmıyoruz çünkü evde yeni bebek var. Onun için şu anda tuzumuz ve tavukları ilk önce çıkartıyorum. Tavukları böyle döktüm. Bunu çöpe atayım. Ondan sonra tavukları görüyorsunuz. Şimdi bunları bir tuzlayayım. Evet, tuzluyorum. Böyle bir yaptım. Şimdi bunları bir harmanlıyorum. Evet, içine geçsin. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunlar iyice bir özelleşsin. Özelleşsin mi? Pardon, karışsın. Şimdi bunları böyle bir karıştırdım. Bu şimdi kenara alıyorum. Şimdi domates ve biberleri közleme şeklinde keseceğiz. İlk önce domateslerimizi yıkayalım. İki şekilde olabilir böyle. Başındakilerini alıyoruz ve böyle ortadan bölüyoruz. Böyle o yaktığımız ateşi atacağız. Biz böyle yapıyoruz arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Evet, domatesler hazır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Biberleri böyle közleyeceğiz. Domatesleri böyle kestik. Ve tavuğumuz da hazır. Evet, şimdi gidelim ateşimizin başına. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi tavukları demir haznemize yerleştiriyoruz. Böyle. Ama elinizi yakmayın. Bu çok büyükler olduğu için biz iki iki yapacağız evet. Şimdi bunu kapatalım. Ve ağzını sıkılaştıralım. Ateşimize gidecek. Buyurun.
Tavuk çiçeği alalım. Görüyorsunuz şu an pişiyor. Burada da semaver bir çayımız oluyor.
Burada da.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tavuğumuz oldu işte. Sizin için vlog hazırladık. Böyle mangalda çay keyfi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.